Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne içmek lazım?
Kimseye danışıp akıl almadan kendi bildiği gibi tıpkı bir çılgın gibi hareket eden bir insan kendiyle bağışık insandır.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne içmek lazım?
Bağışıklık milletin kendi kendini yönetmesidir. Onlara hastalık mikrop da hiçbir şey yapamaz.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne içmek lazım?
Eskiden kız erkek ilişkileri bu kadar rahat değildi anacığım. Biz kız arkadaşlarımızla uzaktan öyle bağışırdık.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne içmek lazım? Bağışıklık sistemi bizi hastalıklardan koruyan temel savunma mekanizmasıdır. Çevremiz bağışıklık sistemimizin zayıf anını bekleyen mikroplarla doludur.
Ne? Ah, yahu sen ne biçim yöneticisin be? Her yer mikrop, pislik kaynıyor diyor. Sen hala umursamıyorsun ya.
Ne yapayım kardeşim? Elime terlik alıp girenin kafasına mı atayım o terliği? Mikrop işte giriyor ya.
E, ben dedim her yer delik dolu, burayı çimentoyla kapatalım demiştim ama sen dinlemedin.
Prebiyotikler bağırsak florasındaki yararlı mikroorganizmaları besler, bağışıklık sisteminize destek olur. Şimdi Pınar Denge Prebiyotik var. Günde bir Pınar Prebiyotik bağışıklık sisteminizin güçlenmesine yardımcı olur, hastalıklara karşı direncinizi artırır. Pınar Prebiyotik. Pınar'dan bir
Ye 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 ye. Pınar ye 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 ye.
Eğer Pınar prebiyotik de işe yaramazsa kapatıp giderim bu vücudu ben. Bodrum'a yerleşirim ya.
Gelmiş geçmiş en güzel süt hangisi?
Yani bilmediğimiz şeyleri tartışamayacağız, kusura bakmayın ya.
Hadi bakalım buyurun.
Tabii ya. Sütün ne olduğunu nereden bileceğiz? Bize bugüne kadar süt mü içirdin? Süt içseydik böyle mi olurduk?
Ben de mi kabahat?
Tabii sen içirmedin. Sütü mü gösterdin bize?
Bir dakika kardeşim, ben beyinim. Yani ben kendi başıma ayrılıp bakkala gidip o süt mü neyse onu alıp gelemem ya.
Senin problemin kardeşim.
Gelmiş geçmiş en güzel süt Pınar süt.
Pınar ye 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 ye. Ye.
Güzel yoğurdun sırrı sütse hangi yoğurdu yemek lazım?
Vallahi kendimize saklayacak halimiz yok. Bize hangi mal geliyorsa direktman size yolluyoruz. Size ulaşırken yolda başına bir şey gelmiş olabilir. Gidin bakın diyeceğim ama bugün pazar, her yer kapalıdır abi.
Ama abi yoğurt var ya orada, yoğurt.
Ya kardeşim Allah aşkına benim hiçbir hususi eşyam olmayacak ya. Kendi kısıtlı imkanlarımla getirttim onları.
Güzel yoğurdun sırrı sütse Pınar sütle yapılan Pınar yoğurdu yemek lazım.
Ye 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 ye. Pınar ye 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 ye. Ye.
Muhteşem Pınar Ezine peynirinin sürüleni çıktı mı?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim abi. Bu beyin denen adam bir sabah uyandırdı bizi. Yürüyün Ezine'ye gidiyoruz dedi. Sor bakalım neden götürüyormuş bizi?
Nedenmiş?
Ezine'nin muhteşem peynirinden yiyecekmişiz.
Evet.
Organ başımıza attık kendimizi yollara. Kamyon mu çarpmadı, şarampole mi yuvarlanmadık?
Ben dedim abi, mutluluğu uzaklarda aramayalım. Yakında soframıza gelir diye.
Ne var yani, Ezine ilçe sınırına çok az kalmıştı ya.
Yazın kafela içenler, kışın ne içecekler?
E tabii çikola içecekler.
Ya arkadaşlar tamam.
Donuyorum ama.
Vücudun içini komple naylonla kaplatayım olsun bitsin. Hı? Hı?
Şimdi moda çikola. Isıtınca sıcak çikolata.
Abi ben dayanamıyorum. Ben bu hanımefendiye biraz çıkma teklif edeceğim. Çekip çıkarsın benim bu hayattan.
Pınar kuklaları dağıtıyor mu?
Oğlum sizi vereceklermiş. Dağıtacaklarmış hepinizi yurdun dört bir yanına, biliyor musun?
Ne diyorsun abi sen? Nasıl dağıtacaklarmış?
Çoluğun çocuğun eline oyuncak yapmışlar oğlum size.
Hadi canım hadi kıskanma. Çalış senin de olur.
Beklenen promosyon başlıyor. Herkese Pınar kuklası. Küçük eller için kemik, altılı süt paketlerinde. Büyük el kuklaları yüz puan biriktiren herkese yurt içi kargo şubelerinde.
Bir dakika bir dakika ya. Benim niye kuklamı yapmamışlar abicim? İki puan biriktirene ben kendimi vermeye hazırdım halbuki.
Bu Ramazan iftarı neyle açmak süper olur?
Yani kendi ülkemizin icadı diye söylemiyorum ama şu kokuya, şu güzelliğe bir bakar mısın abi? İftarı Pınar sucukla açarsan bırak süperi, süpermen olursun.
Ya bırak Süpermen'i, adam seferi oğlum seferi.
Bu Ramazan iftarı neyle açmak süper olur?
Oh, şu Pınar beyaz peynire bak. Bembeyaz, karlı bir dağ gibi. İçi dışı bir gizlisi saklısı yok. Yakın bir akrabamız gibi, eski bir dost gibi. Bizden biri o.
Haklısın abi, ben Pınar peyniri çok seviyorum. Eve çıkacağım peynirle beraber. Öyle bakıyorum, sen ne diyorsun?
Bu Ramazan iftarı neyle açmak süper olur?
Ya arkadaşım iki dakika kaldı şurada ya. Şşt, Pınar Akçaabat kes şu cızırtıyı. Beyin bu sonuçta. Pınar Ayran kes yavrum çalkalamayı. Oğlum yapmasanıza. Gireceğim şimdi ikinize de ha.
Abi sen girersen ben de girerim. Dalarım vallahi.
Mevsim değişimlerinde hasta düşmemek için ne yapmak lazım?
Ay! Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, salıtesi, çarşamba. Haftanın dokuz günü prebiyotik içilecek dedim, dinleme.
Ve karşınızda Baarsak-Mehmet Ali Erbil.
Bu duruma üzülen bünyeler kederlerinden içmeye verdiler kendilerini. Bir türlü kızlarla karşı karşıya gelip bağışlamadık. Derbeder olan bedenler hastalıktan kırıldı gitti anacığım. Bağışlamadık, bağışlamadık.
Beyn-Okan Bayülgen.
Bir milletin evlatları saçını düzgünce yana tarayıp bir de buna ek olarak kazancının belli bir kısmını fakire fukaraya bağışlarsa o milletten daha şık, o milletten daha bağışık başka bir millet yeryüzünde de gelemediği gibi ya onlara hastalık mikrop da hiçbir şey yapamaz. Gül gibi geçinir gider o milletin çocukları diye düşünüyorum ben yani.
Murun-Özkan Uğur.
Bağışık. Tamam. Bence. Bakımdan mı gireyim, benceden mi gireyim? Bakın. Bence o amcanın arzusu ne çekiyorsa onu içmelidir. Çünkü kimseye danışıp akıl almadan kendi bildiği gibi tıpkı bir çılgın gibi hareket eden bir insan kendiyle bağışık insandır. Evet, ben de kendimle bağışık bir insanım ama hastalıktan, virüsten de yakamı kurtaramıyorum diyen insan da yalan konuşuyordur kardeşim.
Kemik-Engin Günaydın.
Bence hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiç açıklamalarınız da bana inandırıcı gelmedi. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Bence şu an benimle şu anda dalga mı geçiliyor? Eğer benimle dalga geçiliyorsa reklam olmasa küfürü yerdim.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne içmek lazım? Bağışıklık sistemi bizi hastalıklardan koruyan temel savunma mekanizmasıdır. Çevremiz bağışıklık sistemimizin zayıf anını bekleyen mikroplarla doludur.
Ne? Oh, yahu sen ne biçim yöneticisin be? Her yer mikrop, pislik kaynıyor diyor. Sen hala umursamıyorsun ya.
Ne yapayım kardeşim? Elime terlik alıp girenin kafasına mı atayım o terliği? Mikrop işte giriyor ya.
E, ben dedim her yer delik dolu, burayı çimentoyla kapatalım demiştim ama sen dinlemedin.